Kasım Salı sabahından kocaman günaydın. Ben şimdi iş yerime doğru ilerliyorum. Kahvaltı için canım nedense altın çörek çekti. Bir tane aldım. Şimdi iş yerinde çayla onu yiyeceğim kahvaltı niyetine. Gün başlasın. Daha sonra görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, biz işten çıktık. Eşimle buluştuk. <laughs>
Sonra biz evdeyiz.
Evet. Anneanne bizi yemeğe çağırdı. Eve gitmeyin dedi.
Evet.
Direkt dedi. Oynama burnunla anneciğim.
Anne ne var?
Evet, tamam. Peçeteye sileriz. İşten çıktıktan sonra direkt anneme geçtik. Yemek yapmıştı. Çok güzel sulu köfteyle makarna. Onları bir güzel yedik. Evde şimdi tatlımızı da yedik. MasterChef reklam girmişti. Onu izliyoruz. Ben de Banabi'nin market bölümünden çamaşır deterjanı söyledim. Konuşamadım. Toz deterjanım bitmişti.
Evet.
Renkliler için aldım gelirken de hem de ilk siparişe 20 TL indirim veriyordu. Onu da kullanmak istedim. Kullandım da zaten. İkracığım, burnunu silsin baban anneciğim. 20 TL indirimli bir şekilde almak istedim.
Baba.
Başka şeyler de aldım.
Babam ya.
Bunu mu sil?
Şimdi o da gelmek üzere. Bekliyorum. Haritadan takip ettim az önce. Geldi gelecek, eli kulağında yani, onu bekliyoruz. MasterChef'te başladı. Şimdilik görüşürüz.
Gel İkra. İyi akşamlar, sağ olun.
Herkese 3 Kasım Çarşamba akşamından merhabalar. Ben işten eve geldim. Markete de uğradım. Ufak tefek bir şeyler yoktu. Eksikleri de aldım. Şimdi fırında sebzeli tavuk yapacağım. Sebzeli. Onları doğrayacağım. Bir hemen üzerimi değiştirmek istiyorum. Size de bir açılış yapayım dedim. Bugün kamerayı elime hiç alamadım. Çok yoğun. Aybaşı biz iş yerinde çok yoğun oluyoruz. Onun yoğunluğu var. Akşama da geliyorum. Pert bir şekilde
Anne
Tamam kızım. İkram da karnı acıktı. Şimdi ben hemen hazırlıklara başlayayım. Evet, çok kısa alışverişimi göstereyim sizlere arkadaşlar. Altılı sade soda aldım. Şunu gördüm BİM'de. Şöyle değişik ızgara zeytinmiş, yeşil. Şöyle baharatlı soslu yağlı falan. Bunu denemek için aldım. Bir paket şey aldım, Nutella aldım. Biraz mandalin. Şimdi sebzeli tavuk için biber yoktu evde. Yeşil biber aldım. Sütaş'ın salebi. Evde hiç buzdolabı poşeti kalmamıştı. Bir paket buzdolabı poşeti. Şöyle sandviç yapıyorum ben sabah kahvaltısı için eşimle kendime. Şöyle iki paket hindi füme aldım. 3 tane kadife tatlısı. Şimdi akşam çayla yeriz diye. Şunlar da aktüel ürün olarak gelmiş. Kendin yap pizza. Pizza tabanı yani. İçinde 2 tane var. Bunu da denemek için aldım. Yaparım diye. Bir paket Simbat'ın Dakota çekirdeği. İkra aldı şu Big Bubble sakızı. Şöyle neydi bu? Ozmo'nun çikolatası. 2 tane karam aldık. Şu da Lezzethane'nin pizza böreğiymiş. Bunu hemen buzluğa atmam lazım. Eriyor. Şöyle ikili sandviç ekmeği. Bununla kahvaltı hazırlıyorum ben eşime. Şöyle laktozsuz süt. İkraya çocuk sütü. Şöyle kaymaksız yoğurt. Bir de şundan aldım arkadaşlar. Bunu size göstermemiştim. Bunu da hemen göstereyim. Şöyle Evidea'dan aldım bunu. Kahve fincanı. Küçük mini boy altılı. Şöyle göstereyim kutusunu da. Bunları yıkadım. Dolaba kaldırdım. Size de göstermek istedim bu şekilde. Arkadaşlar şimdi tavuğumu soslayacağım. Küp küp doğradım. Şimdi koyacağım sosu söylüyorum. 2 yemek kaşığı yoğurt koyacağım.
Tamam oynayacağız.
<clears throat>
Bekle, tepsiyi çıkartayım ya.
Şöyle suyundan da ilave edeceğim ki. <clears throat> Biraz kırmızı toz biber. Biraz kajun baharatı.
Baba bunda oynayacağım bunda.
Bu çok yakışıyor. Biraz tuz ilave edeceğim. Şöyle. Biraz kekik koyacağım.
Baba bunda oynayacağım.
Evet, bunun içine de yapacağız.
Yani kekiği bol tutabilirsiniz.
Yürü.
Ben çok seviyorum. Biraz da sıvı yağ ilave edeceğim.
Güzelce sosumu karıştırıp tavuklarımı ilave edeceğim. Arta kalan sosla da sebzelerimi soslayacağım. Tepsime koyup hemen fırınımı da ayarladım 180 dereceye. Bu da ısınıyor. Evet, bunun içinde şimdi bir adet patates doğradım, bir adet yeşil biber, bir adet havuç, 5-6 diş de sarımsak. Kalan sosumla <clears throat> kırmızı biberim de vardı buzlukta, onu da çıkarttım. Şimdi hızlı bir şekilde sebzelerimi de soslayıp tavuklarımla birlikte buluşturacağım. Evet, yemeğim fırına girmeye hazır. Yani üstünü örtüp örtmemekte kararsız kaldım. Bakacağım, belki yağlı kağıtla üstünü kapatabilirim. Evet, yanına da yarın için 3 su bardağından pirinç yapayım dedim. Bulgur yapacaktım dedim, sağlıklı olsun. Bulgurum kalmadığı için pirinç pilavına döndüm. Şimdi suyunu da ilave edeceğim. Şöyle. Ya şimdi kinetik kum oynadı. Kumlarını kutusuna geri koyuyor, değil mi kızım?
Elim üşüdü şu an.
Evet. Ellerim mi üşüdü annem?
Evet. Elimi sıkıldım onun içine.
Evet.
Baba görmesin diye.
Ellerini mi gömdün kuma?
Evet.
<laughs> Şimdi de topluyor.
Bak kocaman oldu.
Aferin anneciğim. Dökmeden örtüye dökülüyor bak.
Ben ayağımı bunun içine koydum.
Evet, koy anneciğim. Bu kum yapışıyor, şey olmuyor bir daha.
Aferin anneciğim. Bu Bim'in kadife tatlısı gerçekten harika. Şöyle göstereyim. Tatmayanınız illaki yoktur. Hepiniz biliyorsunuzdur. Ama biz çok beğeniyoruz. Severek tüketiyoruz. Denemeyenlere de tavsiyemdir.
Evet. Anne bana göster.
Deneyebilirsiniz.
Ben de yiyeceğim.
Tamam. Gel ellerimizi yıkayalım. Evet arkadaşlar, şimdi evi temizleyeceğim. Temizlemeden önce sizlere şu ürünü göstermek istiyorum. Bu Domol markasının torbalı süpürge makineleri için üretilmiş bir şey. Koku fitili bunlar. Paket halinde satılıyor. Bende de son paketim kaldı. Onu şimdi makineye çektireceğim. Yani toz kokusu yerine süpürme esnasında bu fitilin koku yayıyor makinenize. Bu koku eşliğinde süpürüyorsunuz. Çok güzel bir şey oluyor. Mis gibi kokuyor gerçekten. Yani makinemden memnunum. Güzel çekiyor ama torbalı olması biraz sıkıntı yaratıyor.
Çekil annem.
Şimdi de toz torbasını temizledim, boşalttım güzel bir şekilde. Bunu makineme çektireceğim. Ondan sonra da evimi süpürmeye başlayacağım. Linkini de bulabilirsem Domol markası demiştim. Aşağıya açıklamalar kısmına da bırakacağım bunu sizler için. Aklınızda bulunsun. Tavsiye ediyorum.
Şimdi ben temizlik yapacağım.
Evet, annesine yardım edecek benim kızım, değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, şimdi oyuncaklarını topladı kızım.
Evet.
Koltuğun üstünde de birazcık kalmış anneciğim. Onları da toplayalım.
Tamam.
Hadi sen topla, ben seni çekeyim.
Tamam.
Hadi koş anneciğim. <laughs> Şurada arkadaşlar oyuncakları var. Onları toplayacak.
Benim neye fırçam var?
Evet, diş fırçası aldık İkra'ya.
Anahtarım var benim.
Efendim?
Benim anahtarım var.
Anahtarlığı da var kızımın. Evet, hadi toplayalım anneciğim.
Tamam. Anne ama kolum alma.
Tamam anneciğim.
Çünkü bu benim kolam. Anne hadi burayı temizleyeyim.
Temizleyeceğiz, sen bebeklerini götür.
O zaman.
Aha.
Geldim annem. Ben koymayacağım.
Tamam anneciğim.
Geleyim ben anne. Sen burada dur. Sen hızlı almasın.
Heh.
Geleyim anne.
Al bunları da.
Evet, klasik cumartesi temizliğinin ardından <laughs> gördünüz zaten, çektim sizler için de. Kapılar, avizeler falan her yer detaylı temizlik yapıldı. <laughs> Hazırlandık, şimdi de babaanneye geçeceğiz. İkra da giyindi. Göster anneciğim üstünü, kıyafetini.
Çünkü
<clears throat>
Tuna'ya gideceğim ben.
Evet, Tunalar da geliyor babaanneye. Orada buluşacağız yine bu akşam. Mutfağın halısı da çok kirlenmişti. Onu da yıkadım. Astım.
Ama geliyorum.
İkra'nın nevresimleri falan da yıkandı. Bayağı bir çamaşır da yıkadım bugün. Neyse, işler bitti. Dediğim gibi şimdi hazırlandık.
Bitti.
Babaanneye gidiyoruz.
Hazırlandık. Babaanneye gidiyoruz. Ne yapıyor? Ben yapmıyorum ki.
Erdiği atayım da pis boğaz.
Çocuklar şimdi gece gece patates köfte partisi yapıyorlar.
He.
Babaanneleri kızarttılar onlar için. Şöyle yiyorlar. Telefon izliyorlar bir yandan da. Keyifleri gayet yerinde. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi?
Beğendik annem.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet.
Evet.
<laughs> Biz artık yemeğimizi yedik.
Hadi.
Saatlerimiz de geç oldu. Ben artık vlogumu burada sonlandırayım.
İyi geceler. Tamam.
Yarın yeni bir vlog başlatayım yeni günde. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim çanını açmayı unutmayın lütfen. Like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi geceler.
İyi geceler.